Yenilen pehlivan güreşe doymaz diye bir atasözümüz var. Fakat konumuz bir spor müsabakası değil. Dünyanın çeşitli noktalarında devam eden savaşlara günümüzde bir yenisinin eklenmesi için bir kamuoyu oluşturulduğunu görüyoruz. Bu durumda yenilen pehlivan da bir ülke konumunda. Ermenistan'dan bahsediyorum. 2020'de Azerbaycan'ın zaferiyle sonuçlanan Karabağ Savaşı'nın tekrar edilmesi için adeta el birliğiyle bir zemin hazırlanıyor. 44 gün süren savaşın ardından ağır bir yenilgi alan Ermenistan atasözüne uygun olarak hareket ediyor da diyebiliriz. Peki yaklaşık 3 yıl sonra savaş yeniden mi başlayacak ve kim nerede konumlanıyor? Ben Hikmet, başlıyoruz. 1993'e gidelim ve bu Azerbaycan askerinin söylediklerine kulak verelim.
Təcrübəli ofserlər lazımdır. Təcrübəli ofserlər ki, bu soldatı idarə eləyə bilsin.
Birinci Karabağ Savaşı sırasında gerçekleşen bu konuşma Azerbaycan'ın Kelbecer'de aldığı yenilginin sebeplerinden sadece biriydi. Ermenistan da zayıftı fakat Rusya'nın yardımları ve özellikle Rus topçu birlikleri sahada güç dengesinin bozulmasına neden olmuştu. O dönem düzenli bir ordusu olmayan Azerbaycan asker bulmak için çeşitli girişimlerde bulunuyor ve ülkenin dört bir yanından gelenlerle birlikler kuruyordu. O dönem bölgeye giden gazeteci Mithat Bereket'in konuştuğu askerlerden biri Türkiye'nin yardım etmesi gerektiğinden şöyle bahsetmişti.
Amerikadan kömək var, nə Fransadan. Bizim qardaşımız sizsiniz. Can bir qardaşıq, bir millətik. Gəlin də qardaş, kömək eləyin. Biz də qurtaraq da bu vəziyyətdən.
O gün bu cümlelerle Türkiye'ye seslenen asker, 2. Karabağ Savaşı'nda Türkiye'nin destek ve yardımlarını görebildi mi bilmiyoruz fakat o topraklar artık bugün özgür. Önemli bir zafer elde eden Azerbaycan bu kazanımlarını elbette kaybetmek istemiyor. Peki manşetlerde gördüğümüz Azerbaycan-İran ve Azerbaycan-Ermenistan geriliminin bir çatışmaya dönüşmesi mümkün mü? 1988-1994'te gerçekleşen Dağlık Karabağ Savaşı'nın ardından Türkiye ve Azerbaycan'ın Ermenistan sınırını kapatması İran'la Ermenistan arasında kaçınılmaz bir yakınlaşmaya neden oldu. İran 1991'de Sovyetler Birliği'nden bağımsızlığını alan Ermenistan'ı aynı yıl içinde resmen tanıdı. Bu süreçten bağımsız diyemeyeceğimiz ekonomik ve askeri işbirlikleri de ilişkinin gelişmesine katkı sağladı. İran, coğrafi konumu nedeniyle Karabağ'ı çözümden uzak, Azerbaycan üzerinde bir baskı aracı olarak kullanmayı tercih etti. Günümüzde resmi olmasa da Zengezur Koridoru ile ilgili yapılan açıklamalar da bu tutumun devam ettiğini gösteriyor bize. İkinci Karabağ Zaferi ile işgal altındaki toprakların büyük bölümünün kurtarılması, Güney Kafkasya ve İran'ın Azerbaycan politikasında önemli etkiler yapmış olsa bile net ve olumlu bir havadan bahsedemiyoruz. Azerbaycan ve İran arasında 765 kilometrelik sınırın 132 kilometresi 1994'ten 2020'ye kadar işgal altındaydı. İran-Ermenistan sınırı ise bu tarihten sonra 40 kilometreye düştü. Hem savaş döneminde hem savaştan sonra İran'ın tutumu eleştirileri de beraberinde getirdi. İran'ın jeopolitik statüsünün değişeceğine yönelik yaklaşımı ve bölgesel çıkarlarının zarar göreceği yönündeki düşüncesi, arabuluculuk rolü üstlenmesi beklenen İran'ın adım atmamasının önündeki önemli engellerden biri.
Son 2 yıldır sınırlarında yaşanacak herhangi bir değişime izin vermeyeceğini dile getiren ülke, bu bağlamda Aras Nehri hattında 4 askeri tatbikat yapmıştı. Azerbaycan'dan gelen korkmuyoruz mesajı iki ülke arasındaki gerilimin artmasıyla sonuçlandı. İki ülkenin Dışişleri Bakanlıklarınca notalar verildi. 29 Mart'ta Azerbaycan'ın Tel Aviv Büyükelçiliği'nin açılması halihazırda gergin olan ilişkileri kopma noktasına taşıdı. Peki İran'ın bu politikasının asıl nedeni ne olabilir? Azerbaycan ve Türkiye arasında siyasi, ekonomik ve askeri ilişkilerin sürekli artış kaydetmesi, savaşın ardından kurulan Türk-Rus Ortak Gözlem Merkezi ve Azerbaycan'da bulunan askeri varlığı ilk aklımıza gelenler.
Aliyev'e bugün görüşeceğimizi söyledim.
Ardından Zengezur Koridoru'nun açılmasıyla bölgesel ticari yollardaki etkisinin de azalacağını düşünüyor olabilir. Bir de İran'da yaşayan Azerbaycan Türkleri meselesi var. Tahran yönetimi bir iç karışıklık ihtimali üzerinde bir endişeye de hakim diyebilirim. Azerbaycan-İsrail ilişkisindeki gelişmeler de İran'ın rahatsız olduğu bir diğer konu. İkinci Karabağ Savaşı'nda İsrail açıktan Azerbaycan'a destek vermişti. İsrail ve İran arasında süren saldırılara baktığımızda bu ilişkiden rahatsız olması da doğal bir sonuç olarak gözüküyor. Arzuladığı desteği Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'dan alamayan Ermenistan, bölgesel olarak İran'la iyi ilişkiler kurma üzerine bir politika benimsedi. Savaşın ardından Türkiye ile de yakınlaşan ülke, ikili ilişkilerin gelişmesi için koşulan şartları henüz kabul etmiş değil. Çünkü Türkiye'nin pozisyonu Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki anlaşmaların sağlanmasıyla doğrudan ilişkili. Bu sürecin başlamasıyla özellikle ekonomik anlamda adımların atılması bekleniyor. Karabağ'da işgal fiilen sona ermiş olsa da Azerbaycan'la yaşanan sınır anlaşmazlıkları nedeniyle Türkiye ve Ermenistan ilişkilerinde mesafe kat edilemiyor. Diplomatik çekişmelerin ve jeopolitik kavgaların kısa vadede sona ermesini beklemek hayalcilik olacaktır. Evet, ortada bir anlaşma var fakat bunun sadece kağıt üzerinde kaldığını görüyoruz. Neden bu sorunlar çözülemiyor sorusunu yüksek sesle sormamız gerektiğini düşünüyorum. Özellikle bölge sadece iki devlet arasında yaşanan bir toprak kavgasından daha fazla öneme sahip. Uluslararası güçlerin çarpışma alanı ve tarihi açıdan önemli ticaret yollarından İpek Yolu'nun kontrol merkezi. Bu da bölgenin jeopolitik olarak önemine ve barış ve istikrar için en önemli unsur olarak öne çıkmasına neden oluyor. Barışçıl çözüm maksadıyla 1992'de kurulan Agit Minsk grubu var biliyorsunuz. Alınan birçok karar ve öneriye rağmen çözüm üretemeden dağılan bir masa. Bugünden baktığımızda Türkiye'nin tam desteğini arkasına alan Azerbaycan bir tarafta dururken diğer tarafta ne yapacağına tam karar verememiş bir Ermenistan var. Tabii bir de Ermenistan'a destek verdiğini öne süren Rusya ve ABD. 1994'ten bu yana gelirsek Ermenistan'ın bu kavgadan ne kazanıp ne kaybettiğine bakmamız gerekir. Öncelikle şunu en başta belirteyim. Ülke ekonomik, askeri ve siyasi olarak oldukça zor günler yaşıyor. Verilen vaatlerin tutulmadığını, aksine bölgede varlığını sürdürmek isteyen ülkeler tarafından bilinçli olarak bu politikanın sürdürüldüğünü söylememiz mümkün. Rusya'nın himayesine verilen 30 yıllık mücadelenin sonunda gelinen nokta oldukça açık. Paşinyan'ın batılılaşma hayali de bunun önemli adımlarından biriydi. Fakat şu ana kadar bunun da bir işe yaramadığını söylemeliyim.
Batılılaşma talebine elbette olumlu karşılık veriyorlar fakat bunun asıl sebebi bölgede Rusya'nın etkilerini azaltmak üzerine kurgulanıyor. Yani buradaki sorunun devam etmesi Batı'nın yakın gelecekte en büyük arzularından biri. Hal böyle olunca da çözümsüzlük siyaseti Ermenistan'a dayatılıyor. Türkiye ve Azerbaycan'ın bölgesel gücünü de hesaba katan Paşinyan yönetimi Ermenistan'ın tam bağımsız bir ülke olması için çaba içinde diyebiliriz. Buna bir örnek verelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın göreve başlama törenine katılanlar arasında dikkat çeken bir isim vardı. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan. Bu aslında yeni bir dönemin açılması için atılan önemli adımlardan biri. Hem Türkiye hem de Ermenistan tarafında olumlu karşılık gören bu adım dostane ortamın oluşmasının ilk adımlarından biri olarak kayıtlara geçti. Tüm bunların ışığında Azerbaycan ve Ermenistan arasında gerilimin bitmemesi yeni savaş söyleminin yüksek sesle dile getirilmesine neden oluyor. Şimdi bu kısma bir parantez açalım. Azerbaycan'ın yayımladığı bu görüntülerde Hindistan'ın İran üzerinden Ermenistan'a teçhizat tedarik ettiği açıklandı. İlk olarak İran'ın Bender Abbas limanına getirilen malzemeler karayoluyla Nordu sınır kapısından Ermenistan'a taşındı. Kamyonların üzerindeki teçhizatlar hakkında bilgi ise bulunmuyor. Fakat daha önce iki ülke arasında yapılan birçok askeri anlaşma olduğunu biliyoruz. Bunlar arasında obüs sistemlerinden tank savar roketleri ve mühimmatlara kadar askeri ekipmanlar vardı. Bu bağlamda Azerbaycan Cumhurbaşkanı Müşaviri Hikmet Hacıyev, Hindistan'a Ermenistan'a yapılan silah tedariğinin durdurulması çağrısında bulundu. Gerekçe olarak Güney Kafkasya'da sürdürülebilir barış ve güvenliğin tesisinin önünde engel oluşturduğu, gerginliğin tırmanmasına neden olduğu gösterildi. Haziran ayının sonlarında Amerika Birleşik Devletleri'nde Dışişleri Bakanlarının bir araya geldiği bir buluşma gerçekleşti. İlerleme kaydedildi açıklaması yapıldı fakat nihai bir anlaşma için henüz erken olduğunun altı çizildi. Taslak anlaşmanın ek maddeleri üzerinde mutabakat sağlanırken taslak metinde karşılıklı anlayışa doğru mesafe kaydedildiği duyuruldu. Açıklamada benim dikkatimi çeken önemli kısımsa kilit konularda ek çalışma yapılacağına ilişkin sürecin devam etmesi gerektiğiydi. Paşinyan'ın bu açıklamasıyla sürtüşmelerin yeni bir savaşa dönme ihtimali oldukça yüksek. Fakat bir değişiklik olacak mı sorusuna yanıt vereceksek eğer ben Karabağ'ın Ermenistan'ın kontrolüne geçeceğini düşünmüyorum. Hem askeri hem siyasi oldukça elini güçlendiren Azerbaycan, Türkiye'nin de desteğiyle olası bir savaş durumunda kazanımlarını kaybetmeyecektir. Bu durumda arzulanan masada bir uzlaşı ve Güney Kafkasya'da barış ve huzurun tesis edilmesidir. Halihazırda zor günler geçiren Ermenistan için de doğru olanın böyle bir çözüm olduğu kanaatindeyim. Bu problemlerin kısa vadede çözüme kavuşmasını beklemek hayal olur. Azerbaycan ve Ermenistan arasında atılan imzalar kavgayı henüz durduramamışken küresel aktörlerin bölgesel etkilerini azaltmanın ve istikrarın sağlanmasının ana kriteri olduğunu düşünüyorum. Bu bağlamda Türkiye, Azerbaycan ve Ermenistan'ın ortak hareket etmesi gerekiyor. Hatta bu birliğe İran'ın katılmasıyla daha kısa vadede bunun çözülmesi mümkün. Bu hamleyle hem ekonomik hem de siyasi kazanımlar elde edilebilir. Bu da şu an Ermenistan için en iyi çıkar yolu olacaktır. Yenilen pehlivan güreşe doymaz diye bir atasözümüz var. Fakat konumuz bir spor müsabakası değil. Dünyanın çeşitli noktalarında devam eden savaşlara günümüzde bir yenisinin eklenmesi için bir kamuoyu oluşturulduğunu görüyoruz. Bu durumda yenilen pehlivan da bir ülke konumunda. Ermenistan.